Evet, çorbalardan içildi mi?
Erişteleri kendiniz mi açtınız?
Hayır, erişteleri kendim açmadım. Ee, normal hazır erişte kullandım.
El açması takıntınız vardı artık masalarda. Sürekli el açması, el açması.
Evet, doğru söylüyorsunuz ama kendim açmadım.
Keşke açsaydınız yani.
Bunu atlamışsınız.
Hmm. Tadı nasıl Seyhan, kıvamı?
E, tadı güzel ama kıvamı çok koyu.
Ya.
Evet.
Ya şöyle e, erişte olduğu için çok çekiyor.
Biraz daha, evet biraz daha
E, su ekledim kaç, yani e, izleyeceksiniz. O kadar çok pişti ki daha hala yani pişebilir.
mercimeği, mercimeği falan çok fazla. Yani birazcık daha az olsaydı o zaman suyu bu kadar çekmezdi. Kıvamı çok koyu. Ee, bir de ben bunu domatesli değil de, yani ben ilk defa domatesli içiyorum. Ben genelde yoğurtlu terbiyeli olarak seviyorum.
Doğrudur. O da tercih ediliyor.
Ee, evet,
O da var, bu da var.
Evet, bu da var.
e, şey, e, tadı güzel ama kıvamını sevmedim, beğenmedim yani.
Sevmedim. Murat, sen neyini sevdin veya sevmedin?
Ben de kıvamını beğenmedim. Bir de salçası çok fazla koymuş bence.
Evet.
Bir salça tadı ben çok alıyorum. Ee, erişte aslında Bolu Mengen'de e, yapılır. El açması erişte yapılır. Üzerine ceviz konur. Keş rendelenir. Mehmet Şef'in de ödüllü
Ay.
Evet, çok
Ay çok severim.
yemeğidir yani.
Hmm.
O başka bir şey ama tabii.
Ee, ben de çok severim. Evet ama e,
Pilavda güzel oluyor keşli tabii,
Evet.
evet.
cevizli.
Ben salçası dediğim gibi çok fazla olmuş. Çok beğenemedim yani.
doğrudur.
Hmm.
Gene de eline sağlık.
Figen?
Teşekkür ediyorum.
Evet, benim çok sık yaptığım bir çorbadır ama ben el açması kullanıyorum eriştemi. Ve hani lapa gibi ben çiğneyerek, çorbayı çiğneyerek yedim yani. Çünkü e, çok ya ama bunu düşünmeniz gerekiyor.
Doğrudur ama şey e, çok çekti yani. Evet, çekti.
Malzemesi çok.
Hem bir tecrübeniz var, gastronomi mezunusunuz.
Evet, doğru.
Bunları düşünmeniz gerekiyor eriştenin çekici. Ve yoğun bir salça kullanmışsınız. Salçası gerçekten çok yoğun. Ben lezzet alamadım. Ya bana ben beğenmedim çorbanızı. Ne kıvam olarak beğendim ne de lezzet olarak. Çünkü çorba içilir. Çiğnenerek yani çiğnedim ben çorbayı.
Doğrudur. Sadece çekti yani. Lezzet olarak ben lezzetli olduğunu düşünüyorum ama çekti.
Mercimekler böyle kimisi, mercimeklerin kimisi böyle diri kalmış, kimisi ezilmiş. Çünkü mercimek pişirmek gerçekten yeşil mercimek hani koyulup pişiriliyor deniyor.
Yeşil mercimekler iyi pişmemiş mi?
Yeşil
Yo, bendekiler
Bana piş.
mercimek de
pişmiş.
Bence de pişmiş ya.
e, arada
Benimkiler pişmiş. Eziliyor hatta.
Diri falan yok.
şu
Benimkiler.
İyi.
şekilde hani mesela ben çiğnedim hani ben o mercimeğin cinsinden de beğenmedim.
Lezzeti, lezzeti, lezzetini nasıl beğenmediniz? Lezzetinde ne var?
Salça çok yoğun, öne geçmiş. Salçası yoğun bir şekilde salça tadı var yani.
Hmm.
Sevdiğim bir çorba.
Ezgi.
Ee, Zuhal Hanım, öncelikle ben erişteleri el, yani elinde açmasını beklerdim. Öyle de ummuştum ama öyle olmadı. Biraz koyu geldi bana. Salçası da biraz yoğun. Ee, biraz katılaşmış çorba. Yani çorba çor- çorbalıktan çıkmış biraz.
Hmm. Eline sağlık diyelim. Şu tabaklarımı verelim Tolgacan.
Teşekkür ederim.
Allah kayıyor.
Bebek maması gibi olmuş ya.
Evet.
<laughs> Çok mu abarttım?
Bebek maması mı?
Alabilir miyim?
Sanki bir tık, o kadar da değil.
Birazcık.
Altındaki.
Erişteli yeşil mercimek çorbası güzel değildi. Kıvamı çok koyuydu. İçine koyduğu malzemeler çok fazla olduğu için çok fazla su istemiş. Bu yüzden e, hiçbir şekilde lezzetini de beğenmedim.
Şimdi patlıcanlı efendim dolmalar.
Şöyle yapalım.
yaprak sarmalar.
Aynı içi kullandınız herhalde, değil mi?
Herhalde yani farklı hiç mi yapacaklar?
Yok yani dün benim tatlımı eleştirmişti Tolga Can Bey. İşte aynı içi kullandınız diye.
Ay sahi dün dedin de sen iyi misin?
Kötü, kötü olarak eleştirmedim ama beğendim yani.
Çok yorgunum e, Zuhal Hanım, çok yorgunum.
Ben sadece dedim ki yani bu kadar zahmet edip gerçekten helal olsun. Zaten söyledim, izleyeceksiniz.
Vallahi hiç masada hiç puan helal olmuş gibi değildi ama.
Sizi ben kutladım. yedi puan da kötü bir puan değil Allah aşkına ya.
Siz Seyhan Hanım'la aynı puanı verdiniz. O masayla benim masama aynı puanı verdiniz. Yani iyi puan olarak düşünebilirsiniz ama e, Seyhan Hanım'la benim masamın arasında dağlar kadar fark vardı. E, bunu da belirtmek isterim Tolga Can.
Çok fazla ürün...
Bu konuyla alakalı e, Seyhan Hanım sözümü kesmezseniz sevinirim. Bu konuyla alakalı da yani eleştirilere açık ol, çok açık ol yani.
Yok, açığım eleştirilere, her eleştiriye açığım.
Evet, yani sürekli eleştiriyordun ya el açması. Dün için çok yorgunum Zuhal Hanım burada bir de.
Yorgunluğunu sormuyorum. Herkes yoruluyor da.
Evet yani.
Ee, ağladın, üzgündün bıraktığımda seni.
Evet üzgünüm çünkü hani dördü görmek gerçekten beni çok üzdü yani.
O neydi ya Ezgi?
Ezgi Hanım
Yani bence benim yedimi konuşacağınıza dördü konuşun daha iyi.
dört konuşulacak, seninle de konuşuyorum.
Bence yedi değil,
Tam oraya geldim.
Ezgi Hanım'la da.
bence dört, arada ciddi bir fark var.
Evet ciddi bir puan. Yani hani nasıl siz e, Murat Bey'e sormuştunuz, Tolgacan Bey'e sormuştunuz. Beşi verip de gözleriniz şişti mi diye.
Gerçekten yanlış anlamayın, araya girmek istiyorum tekrardan. Nasıl utanmadan daha yedi konuşuluyor ki? dört var masada, dört.
Niye utanayım?
Bence utanmalısınız.
Utanacak bir şey yok.
Neden biliyor musun?
Seyhan Hanım'ın masasına da yedi verdiniz.
Bence her dakika dört konuşulması lazım bu masada.
Sevdiğiniz için mi verdiniz? Peki sevdiğiniz için mi verdiniz Seyhan Hanım?
Tamam, hiçbir şekilde...
Beni sevmediniz mi?
Hayır, sevgi değil.
Sizi
Size beni sev...
Siz hiçbir şekilde dördü hak ettiniz mi?
de sevmiş ki yedi puan vermiş.
Dördü kesinlikle hak etmedim.
Bence bunu konuşun.
Evet onu da konuşuyorum. Peki siz rahat uyudunuz mu?
Konuşalım, konuşalım.
Gözleriniz şişmedi mi?
Bana beş verildiğinde ben masadan ağlayıp kalkmamıştım ama. Bana beş verildiğinde haksız yere ben masadan ağlayıp kalkmamıştım.
Demek ki demek ki kendini çok haksız görmüyorum.
Siz dördü aldığınız halde masadan kalkıp ağladınız. Neredeyse tabak, tabak çatalı kafama atacaktınız benim. Ki bir kısmını yaptınız.
Yani yaptım.
Bir kısmını yaptınız.
Ben bunun kaza olduğunu
Ben beşleri haksız yere...
Figen bir dinleyelim.
söyledim.
Ben beşleri haksız yere aldığımda beş benim kesinlikle hakkım değildi. Altı da benim hakkım değildi. Onu da savunuyorum, evet.
Bir şey sorabilir miyim Ezgi?
Altı da hakkım değildi.
Hemen araya girip sonra devam edersin. Sen hiç dört aldın mı?
Ben dört almadım.
Tamam peki. Figen sana kaç verdi?
Ama ben Figen Hanım bana altı verdi.
Teşekkürler.
Ben ben dördün de şöyle hemen savunmasını yapayım size.
Devam edebilirsin.
Ben yemekleri zaten dün olarak genel genel bakınca hiçbirini
Ya dördün Allah aşkına neyini savunacaksın?
Eksik mi?
beğenmedim.
Ezgi'cim puan vermemişsin. Yani aklın sıra diskalifiyeden yırtmak için üç değil dört vermişsin.
Ama ben hayır hayır ben ama beğenmediklerimi söyledim. Ben beğenmedim dedim.
Siz beğenmedikler.
Beğenmiş olup da dört verseydim çok haklısı, haklıydınız.
Neyi beğenmediniz? Neyi beğenmediniz?
Oho!
Ben size şunu şunu ben bitirebilir miyim?
Neyi beğenmediniz?
Sanki kötüydü de yemekler.
Ben hayır ben beğenmedim deyip ben beğenmedim deyip puanımı verdim.
Kimi kandırıyorsunuz ya?
Eğer beğendim beğendim deyip de dört verseydim haklıydınız.
Ama ortada bir...
Olmayınca ne yapacak?
Ya şimdi tamam
Haklıydınız.
İki tarafta
siz...
Ayrıca bir bayanın bu masada dişi kırılmıştı biliyorsunuz cevizden dolayı.
bırakmak lazım.
Ve puanını
He.
Ha evet.
üç vermişti. Yani sıfır.
Zuhal Hanım'ın da tepkisini gördünüz onun o masayla da
Yani sıfır bir puan
Vallahi dişi
alakalı.
vermişti.
kırılmasaydı Ekibim de görmeseydi dolgunun kırıldığını diskalifiyeydi.
Evet. Peki o kısmını,
Suratına da söyledim.
Yani sıfır bir puan almıştı.
evet
Ha
Ama siz benim dün
o kısmını.
evet işte.
başımdan aşağı limonataları boşalttınız.
Ben sizin dişinizi kırmadım, kafanızı kırmadım.
Ben ıslak ıslak burada oturmak zorunda kaldım. Yok, kafamı da kırsaydınız.
Kaz, kaza olduğunu
Yok daha neler.
Yok, kırsaydınız isterseniz.
söyledim. Ben özrümü diledim. Çünkü benim bu masaya saygım olduğu için, Zuhal Hanım'a saygım olduğu için bu masada yine ben ölçülü davranmaya gayret ettim.
Siz resmen dün bir garson edasıyla limonataları böyle böyle getirdiniz. Yani onu tahmin etmeniz gerekiyordu.
Ne? Garsonum, evet.
Onu tahmin etmeniz gerek.
Evet garsonum.
Ama garson o zaman bence sıfırsınız şu an. Çünkü siz bütün limonataları benim üstümden aşağı
Sıfırsınız. O zaman
Bir şey soracağım pardon.
boşalttınız.
ya.
Ezgi sen hiçbir restoranda, lokantada neyse ne hiçbir garson senin üstüne bir şey dökmedi. Hiçbir kimsenin kazayla eli kaymadı. Hiç mi sen bir misafirin geldiğinde ne bileyim bir şey dökersin bir şey hiç mi yaşamadın bunu?
Ama Zuhal Hanım burası öyle bir yer değil.
Kaza olamaz mı?
Ama kaza diyoruz bilinç.
Ya ama burası kazayı kabul etmez.
Ya elinden o da bak
Ben insanım, ben
Burası...
bir saniye.
insanım.
Yahu o tepside uzun uzun bardakları hepsini birden getirmen evet hataydı. Fakat hani insan bile bile bunu yapar mı ya? Bir kazaydı yani hesap edemedi, yanlış bir şey yaptı. O kayan bir tepsi, çok da uzun bardaklar,
Evet.
Kayıyor.
tek tek getirseydin bir hata, bunu düşünmen gerekiyordu.
Evet orada keşke, keşke öyle, evet.
Yarışmayacağını düşünemedi, edemedi, kaydı gitti yani.
Özrümü de diledim Zuhal Hanım.
Ama bu bir kaza her insanın başına gelir. Hepimiz yapıyoruz, kendimiz evimizde de yapıyoruz.
Evet.
Yani Allah korusun çaydanlıklar, çaylar devriliyor Allah.
Daha kötüsü olabilirdi.
Yani yanlamışım bir şey. Tabii ki kötü bir durum. Bak onu da anlıyorum. Yapış yapış su gibi çok kötü bir durum.
Evet, ben o şekilde eve gitmek zorunda kaldım.
Haklısın ama özrünü de diledi. Bu bir kaza, sanki bilerek
Diledim ve kaza olduğunu
E
yapmış gibisin.
söyledim ya.
belki de bilerekti puan.
Ya
Ama ondan
Ben...
Ezgi, Ez,
mı altı puan kırdın?
Hayır hayır ben şunu söylemek istiyorum. Yani siz ben dün sizi eleştirdim sürekli biliyorsunuz.
Peki ben başka bir şey soracağım.
Bana da olabilirdi.
Hah şimdi onu soracaktım Seyhan.
Hayır.
Senin başına gelse dört verir miydin?
Bana da olabilirdi. Hayır, asla.
Bunu bu kadar uzatır mıydın?
Asla.
Bence
Vermezdim.
Peki Murat
verirlerdi Zuhal Hanım, şu anda
Ben
bir saniye ya.
söylemiyorlar.
ben şunu da bir söyleyeyim. Limonata olayı bu masada dün en son olan olaydı. Siz limonataya kadar zaten sürekli,
Zaten beğenmediğiniz...
Heh bir de o var. Bravo.
sürekli, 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 sürekli
Hiçbir şey beğenmedik ki.
Ama e, tamam şuraya gelelim.
yani bir
Aynı yorumları siz de yaptınız.
Limonata da senin eline çok güzel koz verdi.
bana bir hayır bir izin verir misin abi? Ben yani
ama onlar sekiz verdi, yedi verdi, aynısını
Ama ben
ya ben
yaptı.
söyleyeyim, siz de benimle aynı beğenmediklerimi beğendiğip sekiz verdiniz.
siz
Niye sekiz verdiniz?
A, hayır alo ya lütfen Figen Hanım, ben
Neye dayanarak sekiz verdiniz? Siz, siz benimle
Ezgi dinle.
beğenmedim mi dedim. Her yaptığını Figen Hanım'ın beğendiğimiz ve takdir ettiğimi söyledim.
Evet.
Evet.
Uğraşılarını dile getirdim.
Evet. Ben de beğendiklerimin hepsini tek tek anlattım.
Ve her şeyde kalem kalem puanladım.
Bugün masa karışacak öyle görünüyor.
Sizin için de ben gene aynı konuya girmeyeyim.
E, çünkü şimdiden çemkirmeye başladılar birbirlerine.
Bilerek geliyorum. İki tane